Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hayır. Yemin ederim kıyamet gününe. Hayır. Yemin ederim kendini sürekli kınayan kişiye ki siz hepiniz diriltilip hesaba çekileceksiniz. İnsan kendisinin kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi sanıyor. Bizim onun parmak uçlarını düzenlemeye bile gücümüz yeter. Bununla birlikte insan kıyamet günü ne zamanmış diye sorarak kötülüğü sürdürmek ister. Ama göz kamaşlığında, ay tutulduğunda, güneşle ay bir araya getirildiğinde o gün insan kaçacak yer neresi diyecektir. Hayır. Kaçıp sığınılacak hiçbir yer olmayacaktır. O gün varılıp durulacak tek yer Rabb'inin huzurudur. O gün insana yaptıkları ve ertelediklerine varsa hepsi bildirilecektir. Artık insan özürlerini sayıp dökse de kendi durumunu çok iyi görebilecektir. Vahiy çabucak almak için dilini kımıldatma. Çünkü onu senin kalbinde toplamak ve okumak bize aittir. Öyleyse biz onu okuduğumuzda sen onun okunuşunu izle. Sonra hiç kuşku yok ki onu açıklamak da bize aittir. Hayır, siz geçici dünyayı seviyorsunuz, ahireti ise terk ediyorsunuz. O gün kim yüzler parlayacak, Rablerine bakacaklardır. O gün kim yüzlerde bel kemiklerini kıracak olan büyük belayı düşünerek asık olacaklardır. Hayır, can köprücük kemiklerine dayandığında. Kim onu kurtarabilir denir. Ölecek olan artık ayrılık zamanının geldiğini anlar. Ve bacak da bacağa dolaştı mı, işte o gün sevk Rabbinedir. O ne inanmış ne de namaz kılmıştı. Üstelik gerçeği yalanlamış ve ondan yüz çevirmişti. Sonra da çalım satarak ailesine gitmişti. Yazık sana yazık yine yazık sana yazık. İnsan başıboş bırakılacağını mı sanıyor? O atılan meniden bir lütfe değil miydi? Sonra alaka oldu da Rabbi onu yaradıp güzelce düzenledi. Ondan iki çifti, erkeği ve dişiyi yarattı. Peki bunları yapanın ölüleri diriltmeye gücü yetmez mi?